Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Yaren. Bugün sizlerle birlikte kozalak boyayacağız. Ben önceden bu kozalağı boyamıştım. Güzelce göstereyim size. Altına da pembe ile beyazı karıştırdım ve böyle bir renk oluştu. Şimdi bu kozalağı boyayacağım. Evde sıkıldığınız zaman yapabileceğiniz etkinliklerden yani kolayca bulabilirsiniz. İlk olarak ben kırmızıyla başladım boyamaya. Ve burada sıkılmamanız için de burayı hızlandırdık. Ben genellikle renkleri karıştırıp boyadım. Şimdi altını boyayacağım. Dikkatli bir şekilde tutup. Ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de evde temin edebileceğiniz malzemelerden sim ve beyaz tutkal kullanacağım ben. Beyaz tutkalı ilk olarak kozalağıma yediriyorum.
Sadece başına ve ortalarına koyacağım ben. Ve sıkılmamanız için ben burada da hızlandırdım. Simi döktüğüm zaman fazlalık olduğu için ters çevirip simi de döktüm kağıdıma. Gördüğünüz gibi güzelce boyadım. Simimi de koydum. Boş kalan yerler var. Oraları da simledim. Ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.